Evet arkadaşlar. Shell görevlerimizi tamamlamaya çalışıyorum. Üstüme bu arada yan çarlarımdan aldığım Old Roll iki tane, Elemental Pendant bir tane. Muhtemelen yüzüklerle belki bir süre yeter. Belki bir şekilde uyduracağız. H P setinde e, göğüslüğü kaldı. Şu an onun görevini yapıyorum. Sonunda Health setimizi tamamlamış bulunmaktayız gençler. Çok şükür fullenmiş oldu. Hemen şunu simetrik olarak yerine aldım mı? Unimizi şimdi alalım. Bu şekilde gene beş bin sekiz yüz olacağız. Ayrıyetten old rollerle birlikte bakalım. altı bin beş yüzü çıktık. Güzel. En azından bir tık daha toparlarız. Kalkanımız ve birkaç parça bir şeyle takıyla birlikte daha da iyi olacak. Olacak. En azından C Z'de biraz daha defans olur. bin iken bin dört yüzde defans olur. Bir süre taşır bizi. En azından C Z'de kill görevlerini vesaire yaparken ayakta durabileceğiz. İşte pazarlığımızı yaptık. altı yüz yirmi M P S artı yedi alıyoruz. Çarımıza hayırlı olsun. İnşallah sağlam bir şekilde kendimizi dengeleriz. Kurtarırız inşallah. Çok da zorlamanın manası yok. üç beş M için kendimizi zorlamanın anlamı yok. Pazarlık sünnettir dedik. Yaptık elimizden geleni. Allah razı olsun Allah. Defansımız bir tık daha toparlanmış oldu. Güzel. Güzel. En azından ayakta bir tık daha durdurur. Bunun da pazarlığını yapmıştım. Ee, dört G B yedi Glass. Nerede o arkadaşımız? Şurada bir yerde ismi neydi? Kara Karadaymış ismi. Hemen görelim. Heh. Kredisini attık. bir, iki, üç. dört G B'ye de Glass'ımızı alıyoruz. Artı sıfır olarak hayırlı uğurlu olsun. Çarımızı bombalaştırıyoruz. Güzel oldu, güzel. En azından bunun yerine bu daha destekleyici oldu. Diyor bankasına. Glass'ımızla birlikte D S'yi de takmış olduk. Şu anda gemi gibi olduk, nazar değmesin maşallah. Yani bana göre şu an yani. <laughs> Size göre bilemem tabii. Ee, hemen bir Undu A C denemesi gayış gibi olsun, böyle bir kendimize gelelim.
Mübarek laktan da nasıl kasıyor maşallah maşallah. A C'miz vardı zaten güzel. bin dört yüz kırk altı defans ve otuz defansı birlikte bu çok güzel oldu. Üstüne antilerle birlikte H P M P kayış gibi. Maşallah nazar değmesin. Şimdi birazdan B D V etkinliğimiz gelecek. yirmi dakikası var. O arada ben Lupus için kasmaya devam. Görüşürüz gençler. Evet arkadaşlar, şimdi ben tekrardan geldim. B D V için dedim hazırlanayım. En azından üstümüzü bir e, statlarımızı ona göre bir hazırlayayım dedim. Çünkü B D V'lerde, etkinliklerde elimizden geldiğince e, defansif olmaya çalışacağız. V P'den kırpıp şuraya doksan altı yapalım. Burası okeylenmiş olacak. Bu şekilde, pardon doksan altı değil doksan sekiz. Düzeltelim tekrardan. Yanlış yaptık onu. Yani en azından laf yemeyelim. Sıkıntı olmasın. Elimizden geldiğince dengeli bir şekilde kalalım ayakta diye, duralım diye, tutunalım diye. Bu şekilde olacağız. Glass'ımızı aldık. D S'mizi aldık. Takılarımızı da fullledik. Mis gibi olduk şu an. En azından bir tık daha güçlü olmaya çalıştık. Başladık. Undimizi şimdi alayım mesela. Oh, sekiz K canımız oldu. Mis gibi. Şu an defansımız bin beş yüz otuz bir. Bu şekilde yani arkadaşlar. Old Silver Earning Int bonus, Health bonus, defans gayet mis şu an için. L M limiler sonradan bakılır. H P setimizi giydik. Oo, burada kolluğumuz int kalmış. Bunu bankaya mı koyduk? Burada. Çok güzel, çok güzel. Değiştirelim, tekrardan onumuzu alalım. dokuz K canımız oldu şimdi. En azından bir tık daha güzel olduk şu an bence. Resistler de var. En azından ayak tutar. Glass'ımız var artık. D S'miz var. yedi. Gayet mis. Smith Hammer'ı, Smite Hammer'ımız da şu an için artı altı. Bundan sonraki sürece göre bakacağız. altı K'da manamız var. Yeter şu anlık. Skill'leri, sıfat, statları sıfırlayıp B D V'ye girip bakarız. Sonra bizi en ufak bir canda kurtarıyoruz Allah'a şükür. Defansif olmak bir tık değil, bayağı bir etkili. Çektiler. on K'yı kaldırabilmem lazım. Şuraya bir tekrardan kaldırabildim. Hızlı bir toparlama yapmam lazım. Şuraya bir torment atmam lazım. Ataktan da kırmamız lazım ve on K'ya dönmem lazım. Evet, o da döndü. Çok güzel.
Ne oluyor? Niye D C oluyor herkes? Çok güzeldik ya. Helal olsun. C C güzel oynadı. Ben bir tık yavaş kalmış olabilirim. Normaldir. Ama eğlenceliydi. Başaramadık. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, yeni itemlerimizle girdik. Umarım J R'mize girer, kazanırız da biraz masraflardan kurtarırız. Akşamki B D V'miz biraz sıkıntılı geçti malum. Partiden arkadaşlarımız çıktı bir anda sebepsiz yere kazanırken. Nasip. İnşallah burada J R'ye gireriz. Girersem haberleşiriz. Evet, girdik. Güzel parti denk geldik. İnşallah toplusu vardır. Bakalım diyoruz. Bakın A C'sine şey yapayım. Hı. Kaybettik herhalde ama bilmiyorum. Saniyelerle kaçırmış olabiliriz. Geç kaldık.
O zaman bankamızı bir toparlayalım bakalım. Vardı. Şunu şuraya aldık. Bunu buraya koyduk. Bunu da oraya koyduk. Kalsın. Blue Gem daha pahalı sanki. Green. Kasamızı bu şekilde yerleştirmiş olduk. Bereket versin diyelim. Ne yapalım? Arada şükür. Elinize sağlık. Bir gelişmeler olursa paylaşacağız. Şu anki durumum arkadaşlar defans priest olarak güzel. Yani H P setimizi toparladık. Health on veriyor. Resistleri veriyor. Güzel. <clears throat> Görev shelleriyle trial set yapılana kadar mesela gidilir. Ama int mi yaparım artık ileride? Defans olarak mı takılırım onu bilmiyorum. Bakacağız çaresine. H P, defans, int veren, hem atak hem defans hem can veren küpelerimiz. Bunları düşündüm. Gold Unit falan düşünmek istemedim. Daha fazla veriyor sekiz sekiz belki ama. Ama defans olarak düşük, can olarak o da kötü. Yani çıkarttığımı düşünün yani mesela gidiyor bak. beş bin sekiz yüz elli yedi. Yani yüz can neredeyse oynuyor ikisinden de yani taktığın zaman. Zarar. Elemental pendantımızı taktık buraya, gayet güzel health on veriyor. Neredeyse iki yüz üç yüz can veriyor. Bunlar da rollerle devam. En önemli özelliğimiz glass mis gibi oldu. Ve D S yedimiz oldu. Tutunacağız bir şekilde bakalım. İlerleyen zamanlarda puslara da bir şekilde şükür veririz. Olduğu kadar olmadığı kadar. Güle güle. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün Int Priest'le ilk defa Harpy Slot'unu döneceğim. Yani deneyeceğiz. Beğenmezsek bakacağız. Raven R P'ye geçeriz belki yapabilirsek. Biraz denedim, baktım güzel gidiyor, bir sıkıntı yok. İlk başta kalkanla da almışım. Tekrardan M P R'yi taktım. Elimde ekstradan bulduğum bir tane sağdan soldan düşen Press Breaker vardı artı beş. M P R dokuz veriyor. Yetiyor bana. Artı altı Smite Hammer, Amulet of Goddess Old, White Silver Earning artı sıfır Dual, Int görevlerden veren Shell Set, Old Platinum Earning iki tane. Bu şekilde devam. I will aldım. Yani atak için. iki tane atak kolum var. Bunlar da çok işe yarıyor bilmiyorum ama atam arttırıyor gene de en azından. Çıkartırsam bu şekilde bin altı yüz doksana düşüyor. Taktığım zaman bin yedi yüz altmış dört, yetmiş seksen atak arttırıyor. Gayet de yeterli bir atak şu an için. Pek yetmiyor ama yetireceğiz bir şekilde. Öğreneceğiz, alışacağız, deneyeceğiz, zorlayacağız. Bu arada yedi D S'yi aldık. Bir de artı sıfır glass beltimiz var. Söylemeyi unuttum. Bunlarla bir şekilde deniyoruz. T S'mizi bastım, garantiye aldım. Hızlı olsun diye slot. En azından char seksen bir level bakacağız. Yani güzel gider mi gitmez mi bilmiyorum ama seri kestiği için ben biraz Aslında slottan sıkılırım gibime geldi T S'li kesersem eğer. T S'li kesmek daha mantıklı zaten Priest'te. Eğer E M C ve Estant tarafında yapıyorsanız bu şekilde mantıklı. C Z'de ne türlü olur, nasıl olur? Trollerde vesaire rahat ederim bence. Ama T V için bayağı zorlar, öyle gözüküyor. Bakacağım, biraz zorlayayım böyle bir on beş yirmi dakika. Ondan sonra da Raven R P'ye geçerim. Bir şey çıkarsa da Allah kerim. Zaten düşeni de basacaksınız arkadaşlar. Basmazsanız itemi bir faydası yok. Yani iteme sen basmayacağım, artı bir M D'yi satacağım sekiz yüz K dersen olmaz. Gidersin yedi, yedi M D yaparsın. Artı altı yaparsın. O şekilde satarsın mesela dört M'ye. Artı altı zaten çatı çutur geçiyor bir şekilde basıyorsun. yüz K'lık kağıtla. Artı yedi yaparsan direkt on M temiz en azından. Allah bereket versin. Bu şekilde yapacaksın. Başka türlü kâra geçemezsin yani. Gideyim sekiz yüz K'yı satayım, bekleyeyim on iki M için falan. Yani on iki tane M D'ye gidip basmak daha mantıklı bence yani. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsanız o sizin kararınıza kalır. Hayırlısı. Biraz zorlayayım. Olmadı Raven'e tekrardan Raven'e denerim. Raven'e dönersek bence bu int press yeterli olur. Bir şeyler daha düşüneceğiz tabii de. Lupus falan vesaire. Öncelikle ben şunu yediye düşüneceğim. Smite'ı yedi yapmamız lazım. Ardından da Lupus'umuzu yapmamız lazım. Onun için biraz yüklememiz lazım. Sadece iki yüz otuz dört M param var. Bir de önceki çarımdan kalan Judy'm var. Aslında direkt alırım ama biraz da uğraşarak almak istiyorum. Bakacağım ya. Biraz zorlar ama olacak bir şekilde olacak. Bence hiç zorlamayalım. Bence hiç zorlamayalım. En temizi direkt Raven'e doğru gidelim. Harp'i çok bekletiyor. Slotu çok hızlı dönüyor. Yani artı altı ile bile bu şekilde hızlı dönüyorsa güzel yani. Ama glass var işte. Ya Iron Belt almak yerine mesela bazı kişiler gidip de bunu alsa daha mantıklı gibi geliyor bana. Çünkü Iron Belt de sadece elli defans veriyor. H P'si inti yok. Yani aynı özellikleri veriyor. Daha kaliteli. Yarı fiyatına daha ucuz. Enteresan. Ben bir gideyim Raven'e bulursam boş yer deneyeyim. Bakalım. Slot bulamadık. Her yerde cosplay'larımız var malum. Bırakmıyorlar slotları. Makine gibiler. Daha demin zaten Warpireli maşallah skill'leri sıfırladığım için öyle kalmış. D C Pre'ye geçtim tekrardan. Switch Pre olduğu için bu ay bu şekilde devam ediyorum ama ilerleyen zamanlarda ne alırım ne yaparım bilmiyorum. Bu farm işini zorlayacağım bakayım. Olursa bir şeyler yaparız. Olmazsa Gold Pre alır devam ederiz. Olduğu kadar sadece etkinliklere katılırız. Hangisi kar bırakırsa, mantıklı gelirse ona göre devam ederim. Üstüme bu arada önceki şeylerden kalan bu hamurlardan aldım. elli beş tane. Bankada duruyordu boş boş. Premium'dan vesaire bir yerlerden gelen muhtemelen. Acaba buraya slotu çok seri kesiyor. Muhtemelen T S bitince de rahat keser diye düşünüyorum.
Bakacağız, bir şey düşerse söylerim. Düşmez de gerçi. Çok da bir şey olacağını sanmıyorum. Yani bu şekilde farm atmak da biraz değişik. Yani zahmetli olaya bakacağız. Bu şekildeki harpi üç K civarı vuruyor. R skill'inde bazen değişiklik gösterebiliyor. Yani yüz vurduğu da oluyor. Sekiyor sanki gibi geliyor ama R skill'ini bir kapatıp deneyeceğim. Bakacağım, atak bin yedi yüz altmış dört, defans bin yirmi dört. Ama mesela doksan sekiz vurdu. üç bin kırk vurdu. Bir de bin doksan vurdu mesela. Bazen sekiyor gibi sanki R skill'i. Tekmese nasıl keser? Tabii mana düşmüyor zaten. Ve potslap'tan gelen manalara koydum hatta. Ufak tefek harcıyor kendi kendine. Ama bunu daha aza indirir miyiz? Hani sıfıra nasıl indireyim diye baksam. Şuradan R skill'ini kapatsam. Hem R P R'yi şey yapar. Combo açık olsa, sadece normal skill vurursa. O zaman mana sanki gibi. Şöyle bir şey yaparsak. Önüne auradan şunu koyalım. Sonra helisi koyalım. Şu, şunları. Önce o skill'leri vursun, sonra diğerini vursun mesela gibisinden. Bundan da şöyle serisini şuradan göstereyim hatta. İkisinin de süreçte vurdu. Pardon. Bu da belli olsun. Diğerine geçti. Bir tane daha. Hepsinden birer tane şimdi. Bu şekilde mana daha iyi gider gibi sanki. Ve skill'i kapalı, combo açık. Her vurduğumda yüz yüz artıyor sanki. Helisi vurunca bir tık düşüyor. O arada kapanıyor olay gibi. V P'ler iyi durumda. S V'miz bitti. Operasyon biraz yavaşlayacak. altı bin iki yüz daha ile manamız. altı bin dört yüze potla birlikte geri çıktı. dokuza düştü. Sıfır masraf muhabbeti için üç K yakın atak şart. Pardon, iki K'ya yakın atak şart ya da iki K üstü. iki bin iki yüz civarı çok iyi oluyor diyorlar da o atağı nasıl çıkartacağız işte. Trial set yapayım desen anasının gözü ki. Düşüneceğiz, uğraşacağız, deneyeceğiz, kombinasyon bakacağız. Buraya da iyi olur diye restoraya koydum ama bu ekstra can basmadığı için mana yiyor bayağı bir. iki bin beş yüz can doldurması için gerek yok sanki. Böyle kalsın ya. bin dokuz yüz yirmi kullansın sadece. Restore iki bin beş yüz veriyor ama altı yüz yirmi beş manayı çekiyor alttan. Ama yavaş yavaş da iki bin beş yüz can dolduruyor. O da bir gereksiz gibi gördüm şu an.
Evet gençler, sanırım slot açılıyor. Bir yirmi dakika oldu olmadı. Belki de on beş dakika oldu. M D geldi, arkasından bunu attı hemen. Bakalım inşallah hızlanır da bari. Şu bir saati bitireceğim. Benim niyetim o yani. Bir saatte ne olur ne biter. Şu an T S'de bitene kadar takılacağım hatta. T S'nin kaç dakikası? yirmi sekiz dakikası varmış. T S bitince de zorlarım. Olursa bakacağım durumuna göre. Şu an en rahat en pozisyondayım. Çünkü mana artıyor. Masraf azalıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. O şekilde devam edeceğim. Bakayım hangisinden daha karlı gidecek. Muhtemelen T S bitince benim olayım sıkıntıya girecek. T S'ye dönmek de buraya mantıklı olur mu ona bakacağız. Öğreneceğiz bir şekilde. Evet gençler, T S bitti. Kısa sürede bu hale geldik. Anamız ağladı şu an resmen. Slot'u kesemiyor şu anda. Hepsi çıkmaya başladı. Birazdan öldürsek şaşmam yani. Bir de Undisi de geldi, hayırlı işler. Hemen bir kenara çekeceğiz çara. Şimdi buna göre bir kombinasyon oturtturacağız şimdi mecburen. Ee, şunu kaldıracağız. İnşallah basarız şu an burada onu. Çok güzel. Şuradan basacağım, gereken bir şey varsa bassın. Tekrardan bir slota girdiğini hissedeyim bakayım nasıl yapacak, merak ediyorum. Potu da saat kalalım. R komboyu açtık şu anda. Biraz potla destek veriyorum. Kitabı tekrar bastık. Resmen işkence çekiyor T S bitince. Slotu tekrar toparlayabilir miyiz merak ediyorum. Ayrıyetten o zaman şöyle bir şey yapacağız. Şunları da kaldıracağız. Tak tak koyacağız buraya. Malis atmamıza da gerek yok gibi <laughs> sanki. Bakacağız. B kombosunu da açtık. Hala üstünde bir M'de bir de bu parça var. Yani denilen doğru. iki K'nın üstüne çıkması lazım ki atan toparlasın burası. T S varken sıkıntı yok. Toparlıyorsun ama T S bittiği anda o şekilde devam etmiyor yani. Tek skill. Muhtemelen buraya sürekli T S'ye dönmek daha mantıklı olur gibi. Çünkü tanesi iki yüz elli K zaten. Sabaha kadar sana kaç saat olsun mesela beş saat kassan ya da altı saat falan mı yapsan acaba? Hadi altı saat yaptın diyelim. üçe mi gider mesela diyelim. Herhalde. altı saate bakayım, yok. bir buçuk.
yüz elli K'dan dört tanesi. Bir buçuk M falan gider aynı. O da değer bence. T S ile rahat kesmek için en mantıklısı olur yani. Elle bu şekilde kesersen bayağı sana zorluk ve masraf oluyor. Hem Genie Hammer kullanacaksan Genie Hammer'dan hem de diğerlerinden her türlü sıkıntı olur yani. Diğer türlü çok rahat bir şekilde tık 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 dönüyor. Zaten artık Genie'ye de T S özelliği geldiği için buraya ekleyip istediğin gibi kullanabiliyorsun. Daha seri, daha hızlı oluyor. Diğer türlü bu şekilde yani iki saate yatmayacağının hiçbir garantisi yok. Bir daha çok masraf ve combo açıyorsun çünkü. Komboyu da açıyorsun. Üstüne daha sıkı hızlı seri vuruyorsun. Hammer'ın hızlı doluyor. Oradan da masraf oluyor. Mobları az kesiyorsun gibisinden olur, olabilir. Bir türlü bir şekilde zarar veriyor. Seni güvenceye tut, güvencede tutmaz benim bu şekilde. Yani bu ataktayken güvencede tutmaz. T S en mantıklısı olur. Onu da ne yaparsın mesela? C Z'de takılırsın trollerde. T S'leri kasarsın. Gelirsin burada kullanırsın. Fazlasını da satarsın. Bu şekilde R P R'ye gidip gelecekseniz eğer mantıklı olabilir ama bunun içinde kim uğraşır bilmiyorum. Ama şu an slot mesela bu şekilde toparlandı ve hızlandı. Bunu da attı. Bu şekilde devam ediyor ama sıkıntı. Ben şimdi saatimiz kaç şu an? sekiz, dokuza doğru, yani sekiz derken Türkiye saatiyle dokuz yirmi. dokuz elli beşte F T'ye tıklarım, oraya girerim. Oradan çıkınca da J R'yi nasipse deneriz. Girerse eğer. Oradan da sonra da finish. Bugünü bitiririz. B D V'ye yetişemedim. Yarın yetişeceğim muhtemelen. Onu da bu şekilde kaydetmeye çalışırız. Nereden ne çıkar, ne olur, ne biter. Günlük yani hep zamanımızı alan bir oyun. Yapacak bir şey yok. Etkinlikleri kaçırmayacaksın ki bir kâra geçirsin. En beleşi de zaten F T. Girdiğin anda bitti. Yeşil kutuyu alıyorsun. Ölmediğin sürece sıkıntı yok. F T'ye kadar burada takılacağım. Bir, bir tur daha hamuru basarım. Hatta şimdiden basayım. Basmaz filan gider, tohum atar, uğraştırır bizi. Böyle bir takılsın. En azından olmuşken tam olsun. Üstünde geniğim var bir tane daha. Onu da basar. Öyle hallederiz. F T'den çıkarız C R'ye. J R'den sonra da Allah kerim. Evet gençler, süremiz doldu. Geniğimiz tekrardan bastı. yüz yedi dakikası var. Üstümüze üç tane M D geldi. bir saate geçik süre ve R P R'miz de geldiği için bitirdim. iki tur R P R yaptık herhalde. üç tane M D. Şimdi buradan direkt saatimiz geldi. Şeye geçeceğim. F T'ye. En azından belki oradan bir kıtlama bir şey yaparız. Yeşil kutu falan temizinden olur. Belki nasip olur da mavi kutu da olabilir. Bakacağız orasına. Ondan sonra üstümüzdeki fazlalıkları da atalım. Geçelim oraya. Görüşürüz.